Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun önemi öğretmenlerimiz için iki bin yirmi iki K P S S'si mi yoksa iki bin yirmi üç K P S S ile mi bir alım olacak? Nasıl olacak? Tüm ayrıntıları aktaracağız. Sizlerden isteğimiz ek atama adına lütfen desteğinizi sürdürmeniz, abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi hangisi önemli? iki bin yirmi iki K P S S mi yoksa öğretmenlerimiz iki bin yirmi üç K P S S'ine mi çalışsın? Ne yapsın? E, çünkü artık iki bin yirmi üç sınavına da iki aylık bir süreç kaldı. E, artık çok da bir süreç yok. O yüzden çalışmalı mı öğretmenlerimiz? Şunu söyleyeyim ilk başta, iki bin yirmi iki K P S S'si ile bir alım bekleniyor. Ama bu öğretmenlerimizin iki bin yirmi üç sınavı için çalışmaması gerekiyor anlamına gelmiyor. Yani, e, tam tersi çalışması gerekiyor anlamına geliyor. Tabii ki ne kadar, e, iki bin yirmi iki sınavı ile bir ek ilave atım, e, ek ilave ataması olacağını söylesek de, ki söylentiler de yine bu yönde olsa da Milli Eğitim Bakanı Özer de iki bin yirmi iki, e, sınavı ile ek ilave atamanın olacağını söylese de net olarak tabii ki bir haber çıkmadan, e, çalışmayı bırakmamamız gerekiyor. E, biz çalışalım. Çalışalım, en azından sınava son bir ay bile kaldığında bir ek atama gelse bu sizler için yine de bir güzel haber olacaktır. Çalışmayı bırakmamamız gerekiyor. Ee, bu çok önemli. Dediğimiz gibi iki bin yirmi iki sınavı ile bir, e, ek ilave atamanın olacağını söyledi Bakan Özer. Ama tabii ki daha netlik kazanmadı. Bizler yine de ne olur ne olmaz iki bin yirmi üç için sınav hazırlığımızı yapacağız arkadaşlar. Bırakmamamız gerekiyor. O yüzden her iki sınav da önemli. Ee, tabii ki bizler elimizden ges-, e, elimizden gelen desteği sizlere sürdüreceğiz. Lütfen sizlerden de desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.